Bu kafedeki olayı izledin mi?
Neyi?
Onu kafede bir adam geliyor, bir izleyelim istersen bak.
A, duyduk onu. Evet, izleyelim onu. Çok inanılmaz bir şey.
Hadi bak bir izleyelim beraber. Bir üzerine biraz konuşalım. Çünkü orada iki konu benim çok, üç konu var üzerinde durmak istediğim.
Tabii. Tamam.
Oku bakalım onu Meltemciğim.
Konuda uyarıyorsunuz beni?
Hangi konuda?
Hangi konuda uyarıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Kayda alıyorum.
Niçin?
Dediğinizi tekrar etmenizi istiyorum.
Biraz mesafe istiyorum sizden.
Ne konuda? Kız arkadaşımla birlikte
Yakınlaşmayacaksınız burada çok fazla. O anlamda.
Çimen Kafe'de Üsküdar'da benim kız arkadaşımla el ele oturmam sizi rahatsız etti.
Evet. El ele oturmadığınızı siz de iyi biliyorsunuz. Gayet iyi biliyorsunuz. Çok fazla yakınlık bizi rahatsız ediyor insanları.
Öyle mi? El ele oturmuyor muyuz? Yo yo yo, siz bir daha tekrar edin.
Yok, sorununuz nedir beyefendi? Biz burada böyle şeylere aile insanlar var burada.
Ben onu anlamıyorum şu an.
Fazla yakınlığa izin vermiyoruz sadece.
Evet.
O kadar basit.
Siz kim olarak yapıyorsunuz bunu tam olarak?
Hanımefendi, sizinle bir alakası yoktur. Burada farklı insan. Biz şu an durumundayız.
Beyefendi bir masa yanımızda oturuyorlar.
Gerekli şeylerde uyarmak zorundayız. Sağlığa olduğu için zaten uygun değil. Hanımefendi, yani ben anlatamıyorum size. Siz gayet andınız.
Evet, kapıya yazabilirsiniz. Biz kalkacağız zaten.
Ne diyelim?
Şimdi kapıya yazın.
Ne yazalım?
İnsanlar birbirine sevgi gösteren insanları burada istemiyoruz diyebilirsiniz. Burada garsonlarla üzerimize yaklaşmanızın bir manası yok.
Üzerinize mi?
Şu an hepiniz geldiniz mesela başımıza.
Ve bence şu an abartıyorsunuz. Yani şurada sadece medyatik olmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii medyatik değil.
Başka bir şey değil.
Ben sadece kayda alıyorum bu yaptığınızı.
Afiyet olsun.
Yok yok, olmayacak.
Devam edin.
Kalkacağız biz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İşte telefonun gücü. Gerçekten. Sağ olun. Telefonun gücü diyorum. Teşekkürler.
Yani bu genç arkadaşı ben tebrik ederim. Hiç enerjisini bozmadan, ortam sinirlenmeden, gayet medeni bir şekilde kız arkadaşıyla el tutuştuğunu vurgulayıp, bu beyefendiye doğru sorular sorarak, bak hani siz ne demiştiniz bir kez daha söyle ve akıllıca telefonunu çıkartıp kaydederek.
Ben de. Sinirlenmeden. Çok doğru sorular sorarak.
Bakın beyefendi de Çimen Kafe Üsküdar, bakın ne kadar güzel reklam oldu değil mi yani? Güzel de bir önerisi var. Diyor ki bundan sonra diyor sevgisini göstermek isteyenler giremez diye bir yazı yazın diyor. Yani hani böyle yok bir dakika sen ne dedin bilmem ne deyip de hani böyle bir ahlak bekçiliği yapan bir adam başına geldiği zaman ya bir paniğe kapılıp sanki bir suç işlemiş gibi hiç öyle bir şekilde durmuyor. Tam tersi kendine güvenli bir şekilde. Getirin o görüntüyü de biraz.
Genç arkadaşlarımızı da tebrik edelim Cüneyt Bey. Onlar da ısrarla diyorlar ki biz görmedik böyle bir şey. Sessiz de kalabilirler.
Orada hanımefendinin başı kapalı mı konuşan hanımefendi? Tam orada ben göremiyorum.
Onu tam göremedim.
Kapalı mı değil mi emin değilim. Çok da önemli değil ama bu iki hanımefendiyi de ben gerçekten isimlerini bilmiyorum ama eğer siz tanıyorsanız tebriklerimizi iletin.
Bence de.
Çünkü orada bakın garsonlar da gelmiş etrafına beyefendiyle beraber.
Tabii, baskı oluşturuyorlar.
Beyefendi de kibar bir şekilde uyarıyor aslında. Böyle çok da şey değil yani hani onun da şey yapmayalım yani. Duruşu yanlış, şey yanlış. Orada höt zöt Kibarca yapıyor yani. Hani garsonlar da gelmiş etrafına. O iki hanımefendi bu gençleri savunuyorlar. Kimse bu hanımefendiler tanıdığınızsa şeyse diyorlar ki ya bir dakika öyle bir şey yok diyorlar yani.
Evet.
Hani yalnız bırakmıyorlar. Başlarını öbür tarafa çevirmiyorlar. Bize ne demiyorlar. Ne halleri varsa görsünler demiyorlar. Tam tersi diyorlar ki ya biz öyle bir şey görmedik diyorlar. Şimdi bakın bu Çimen Kafe çok ünlü oldu. Ben gitmedim hiç ama orada kameralar da var. Madem böyle uygunsuz bir şey vardı ki ne olabilir abi? Ne bekliyorsunuz uygunsuz bir şey ya? <laughs> Ne olabilir gerçekten? Bu iki genç herhalde bazen öyle diyor ama onlar ne yapıyor biliyor musun diyor. Ne yapabilir yani, ne yaptılar?
Ne yapıyor?
Soyundular mı yani? <laughs> Ne yapabilirler ya? Yani en fazla öpmüştür yanağından yani. Dudağından öpse ne olur yani? <laughs> Hani ne olabilir yani?
Ne olur.
Ne gözümde canlandıramıyorum ama kamera var bak orada bak. Biraz şurada görüyor musunuz? Tam orada kamera var bak beyefendinin orada yukarıda.
Evet, onlar almıştır görüntüyü.
Yani bir yandan da gencin en sonda söylediği o cümle de önemli. Diyor ya telefonun gücü diyor. Yoksa telefonu çıkartıp çekime başlamasa oradan bir adam gelecek orada yaklaşmayın.
Tabii. Hı hı.
Şimdi söylenecek çok şey var da beyefendiye söylemeyelim yani ama pek çok insan da görüyor. Bu olaydan çıkartacak dersler var. Yani bu dersleri özellikle genç arkadaşlara ve bütün bu genç yaşlı herkese de söylemek. Bir, böyle olan durumlarda suçlu hissetmeyin kardeşim kendinizi. Panik olmayın.
Kesin.
İki, kayda alın. Bakalım ne oluyor şeyde. Üç, bu insanları yalnız bırakmayın. Metro olabilir, bir lokantada olabilir, herhangi bir yerde olabilir. Yani bu insanların özgürlüğü biraz da sizin özgürlüğünüz. Nasıl sizin özgürlüğünüz? Eminim o iki kadına, hanımefendiye de bir şey olsa bu iki genç durmaz. Onlar da sözlerini söylerlerdi, müdahale ederlerdi.
Kesinlikle.
Doğru ya da yanlış neyse yani onu. Bence derslerle dolu bir video herkese örnek olsun.
Evet. Görünmeyen müessese kuralları var demek ki Cüneyt Bey, bilmediğimiz.
Ya tamam, Üsküdar muhafazakar bir yer olabilir. Çimen Kafe de muhafazakar olabilir. Ama bu nedir? Yaklaşmayın. Yani. Bu nedir ya? Yani? Neye göre yaklaşmayın? Sana göre mi yaklaşmayalım? Bu neye göre yaklaşmayın yani? Hani
Ben şimdi gördüm orada menemen yiyorlar. Hemen başka bir tartışma. Menemen kaç metre mesafede yenir? Yani işte işler kahvaltı.
evet, el ele tutuşarak yenmez.
<chuckles> Vallahi afiyet olsun. Ben tebrik ediyorum kendilerini.
Kraldan çok kralcılık. Bak o iki kadın rahatsız olmamış.
Evet.
Şöyle bir şey yok diyor yani. Sen niye rahatsız oluyorsun da geliyorsun?
Onlara da kızıyor.
Uzakmış.
Siz diyor müdahale etmeyin diyor. <chuckles>
Evet yani. Hani. Peki bir devam edelim hadi.
Geçmiş olsun. Cüneyt Bey, şimdi siz teyit bölümünden bahsettiniz. Ben bu bilginin doğruluğu anlamında bundan bahsetmek istemiştim ama ne zaman yapacaksınız onu anlatayım mı? Çin'le ilgili bir şey anlatacağım. Aslında İnternetin ikiye bölünmesi. Ya böyle bir şey nasıl olabilir? Yani internet nasıl ikiye bölebilirler diyeceksiniz. Şu anda karşımızda böyle bir durum söz konusu. Yanlış bilgi savaşı 2026'ya kadar interneti ikiye bölebilir. Çin artık herhalde bu çılgın projeler şeyi oraya da ulaştı. Dedi ki yani ben interneti de ayıracağım dedi. Yani dışarıya kapattığım, işte şifrelediğim veya geliştirdiğim casus yazılımlarla sizin sistemlerinize sızmam yetmiyor. Bir de ben tamamen sizden ayırmak istiyorum diyor. Merkezi bir internet planı var Çin'in. Bu ülkelerin gündeminde mi bilmiyorum. Bazı ülkeler bunu gündemlerine almışlar. Biz henüz konuşmuyoruz. Duymadım konuştuğumuzu. Şimdi konuşuluyor mu Çin'in interneti?
Konuşuluyor aslında da. Hayır, Türkiye'de de böyle bir sistem işte millileştirelim, serverlar Türkiye'de olsun, bilgiler gitmesin diye konuşuluyor.
Şimdi bu biraz daha farklı bir şey. Diyor ki Cenevre'de şu anda Avrupa Birliği internet standartizasyon kurallarına karar vermek için bir ev sahipliği yapacak Cenevre ve bir toplantı yapılacak ve bu internetin geleceği ne olacak? Şimdi zaten Web 3.0 tartışmaları da başladı. Çin büyük ölçüde internet mimarisini merkezi olmayan bir ağdan alıp VPN'ler tarafından yönetilen daha bağlı bir sisteme dönüştürecek. Yeni bir internet protokolü sunacak yani. Ve hükümetlere de aslında bu ciddi farklı şeyler tanıyor. Web sitelerini seçmek ve iletişimlerin şifresini çözme konusunda. Rusya destekliyor bu hareketi. Diyor ki ayır sen interneti, çok doğru bir şey yapıyorsun diyor. Avrupa Birliği de inanılmaz derecede endişeli bu konuda. Aslında Amerika'da diyor ki yani iki internetli bir dünya nasıl olacak? Böyle bir şey nasıl yapılabilir? Önümüzdeki dönemde çok tartışılacak bir konu olduğunu düşünüyorum bu internetin ayrılmasını.
Yani orada Çin zaten şu anda güvenlikçi politikalar ya da biraz da sansür için aslında bu işe soyundu ama zaten birçok şirketin hani yarı tabanlı girmesi zordu oraya.
Evet,
Kendi işlerinde bayağı bir organize olmuş durumdalar. Biraz dünya buraya doğru gidebilir tabii. Bir süre sonra mesela VPN'lerle ne olabilir? Bunlar aşılır mı? O da başka bir şey ama mesela Rusya'da VPN'ler de yasaklanmaya başlamış şu anda.
Hı.
VPN kullanımı da yasaklanmaya başlamış. Yani.
Ulaşmasınlar bilgilere diye.
Evet, ağır sansür var. İlginç, evet. Bence oraya doğru da gidebilir yani.
Başka bir haber daha.
Olur. Olmaz demiyorum.
Ciddi bir haber daha anlatacağım şimdi sonunda. Twitter 100 milyon kullanıcı eklemek istiyor 2023'e kadar. CEO değiştiğinden beri Twitter'da ciddi bir iş modelinde ve stratejilerinde farklılıklar görüyoruz. Bunu nasıl anlıyoruz? Üst üste yeni ürünler ya da uygulamalar duyuruyor. Space son zamanlarda fark ettiniz mi bilmiyorum ama kullanımı çok yaygınlaştı. Sesli odalar açmak ve orada belirli konuları tartışmak. Biz zaten hep söylüyoruz, dünya sese doğru gidiyor. Görüntü Artık eskisi kadar özellikle Web 3.0'ı vesaireyi düşündüğümüzde ya da nesnelerin internetini düşündüğümüzde ses daha hakim olacak diye. Şimdi 2023'ün sonuna kadar 100 milyon kullanıcı nasıl ekleyecek? Şimdi şaşılacak bir şey Cüneyt Bey, dünyada 500 milyon bile abonesi yok Twitter'ın, yani şey olarak, kullanıcı olarak. Bütün sosyal medya uygulamaları arasında grafiğimiz var, gösterelim. Sondan ikinci. Yani işte Facebook vesaire 3 milyar, ondan sonra işte YouTube daha sonra geliyor, çok yüksek. Twitter biraz kullanıcı sayısı açısından geride kaldı. Ama diyor ki aslında ürün geliştiricileri, bizim daha büyük bir sorunumuz var. Üye elde etmekte sıkıntı yaşamıyoruz ama üyeleri aktif hale getirmek bizim için problem. Tweet atmıyor insanlar diyor. Yani içeride etkileşime girmiyorlar diyor. Bunun için de çeşitli ürünler geliştirdiklerini ve daha agresif hareket edeceklerini söylüyorlar. Ve zaten bu bence Agrawal'ın gelişinden sonra çok ciddi bir şey var. İlk şunu yapmış Cüneyt Bey, yönetim ekibini 3 temel birim etrafında düzenlemiş. Tüketici ürünü, gelir ürünü ve Twitter'ın oluşturduğu her şeyin teknolojisi, altyapısı diye 3'e bölmüş ekipleri ve bunların başlarına önemli insanlar getirmiş. Şimdi giderek asıl kilit noktaya geliyorum. Twitter'ın sahibi biliyorsunuz biraz daha böyle bohem yaşayan bir adam. Son dönemlerinde işte veri güvenliği şudur budur ya da Bitcoin, biraz daha bunlarla bilinen bir insandı. Bu yüzden de gelir modelinde aslında sıkıntı vardı. Data şirketlerinin en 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 kazandığı şey insanların verileri üzerinden kazanıyorlar. Şimdi Twitter diyor ki giderek daha fazla veri odaklı hale geleceğiz diyor. Yani algoritmalarımızı daha hassas hale getireceğiz ve içeride bulunan bu işte 350 milyon kullanıcının verilerini yine ürünlere de dönüştüreceğiz diyor. Bir de giden CEO'nun başlattığı bu Bitcoin tutkusunu da diyor ki yani bununla ilgili çok kısa zamanda olmasa bile yani ilk size NFT profilleri yaptık, onu kullanabileceksiniz ama kripto paralarla ilgili daha çalışmaya devam etmemiz gerekiyor diyor. Sektör şu anda aslına bakarsanız Web 3'e karşı Web 2 ciddi bir tehlike altında. Bakalım bu şirketler nasıl olacak? Çünkü Web 3.0'da bu merkezi yapıları görmeyeceğiz. Yani kullanıcının daha hakim olduğu bir yapıyı göreceğiz. Aradan bu şirketler kalkacak.
Evet. <laughs> Evet, ne diyeyim. Türkiye'de de büyümüyor yani. Mesela ben ne kadar zamandır bakayım Twitter'da kaç kullanıcı takip ediyor? 7 milyondan fazla kullanıcı takip ediyor ama öyle bir şey, bir büyüme yok. Hani 7.2 kullanıcı herhalde diyorum bu kadar yani hani az değil yani çok ama yani şey bir ilerleme yok.
7.2 galiba sizin. İlerleme.
Somut bir ilerleme.
Türkiye'ye göre iyi. Evet.
Türkiye'ye göre çok, dünyaya göre çok iyi canım yani. 500 milyon kullanıcı var diyorsun, düşünsene.
Evet, en çok takip edilen insanlardan biriyle konuşuyoruz şu anda.
Evet. Evet.
Evet, bu da sizi hiç heyecanlandırmadı Cüneyt Bey. <chuckles> <chuckles> Mütevazilik. Bakın burası çok önemli diyorum. Şimdi gerçekten önemli bir konudan bahsedeceğim. Bankalar ve NATO neden gelecekte bir kuantum saldırısı hakkında endişe ediyor? Siber saldırılar bitti de kuantuma mı geldik diyeceksiniz. Bu kuantum bilgisayarlar hayatımıza girdiği zaman biliyorsunuz bu çözülemeyen şifreleri daha hızlı çözmekle ilgili ve hani hiç imkansız gibi görünen şifreleri çözmekle ilgili yetenekleri olacak kuantum bilgisayarların. O yüzden şu anda özellikle finans sistemi, ülkeler tabii ki anlatacağım ne kadar yatırım yaptıklarını ama özellikle de NATO bu konuda ciddi bir endişe duymaya başlamış. Ultra güçlü bilgisayarlar olarak, yani böyle kullandığımız masaüstü bilgisayar gibi değil, yani bilgisayar deyince öyle canlanmasın izleyicilerimizin gözünde. Bunlar inanılmaz işlem kapasitesine sahip cihazlar ve bakıyorlar şimdi ne kadar sürede olabilir diye. Mesela biliyorsunuz Apple'da şifreleri kırılmamasıyla ya da herhangi bir bilgiyi vermemesiyle ünlü. Her şeyi delip geçecek bir sistemden bahsediyoruz. Londra'da kuantum şifreleme firması var, Post Quantum. Onun CEO'su diyor ki şu anda NATO ile çalışmaya başladık. Ciddi bir endişe duyuyorlar kuantum saldırısı yaşamakla ilgili. Yani önümüzdeki 10 yıldan önce aktifleşmesi beklenmiyor ama 5 yılda da çalışmaya başlayabileceği düşünülüyor kuantum bilgisayarların. Hatta Twitter Space'te bununla ilgili konuşma yaptılar. Ben ekran görüntüsünü aldım, aktif hala. İngilizce ile ilgili sıkıntısı olmayanlar dinleyebilirler o kaydı. Bütün bunlar neden yaşanıyor ve aslında bu kuantum saldırıları niye gündemimize girecek, buna bakabilirler. Diyor ki Cüneyt Bey, mesela birkaç ay önce hatırlar mısınız Facebook, WhatsApp, Instagram bir anda gitti ve nedenini çözemediler. Diyor ki bunların hepsinin bir anda gittiğini ve bir daha asla geri gelmediğini düşünün. Amazon'dan bir daha asla alışveriş yapmadığınızı düşünün. Ülkeler bazında baktığımızda da bütün bilgilerinizin ele geçirildiğini düşünün. O yüzden diyor şu anda bütün ülkeler kuantum bilgisayarı inşa etmek için milyarlarca dolar harcıyor diyor. Yine bilmiyorum Türkiye'de biz böyle bir yatırım yapıyor muyuz? Ama neler tehlikede? Mesela Bitcoin ve kripto sisteminin de kuantum bilgisayarlar karşısında tehlikede olduğunu söylüyor. Peki hangi ülkeler? Önce Kanada ön plana çıkıyor. Bu konuda çok ciddi inovasyonlar ve yatırımlar yapmış. Sonra Avustralya, Hollanda, Fransa ve İngiltere. Amerika'da da Trump bu işe yatırım yapmış. 1.2 milyar dolar. Biliyorsunuz o diyordu ki ben 5G istemiyorum, 6G'yi verin bana. Hemen 6G yapın diyordu. Bu konuda da biraz adamın ticari şeyi yüksek olduğu için buna bakmış. Fransa 1.8 milyar euro harcayacak ama yine karşımıza kim çıkıyor? Çin 12 ile 15 milyar dolar arası şu anda buna para harcıyor. Cüneyt Bey, geçtiğimiz haftaki 15x15 bölümünde hem bu konulardan bahsettik Çin'le ilgili. Yani Çin 10 yıl boyunca dünyanın bütün ülkelerinin verilerini alıp bunlara karşı, yani ülkelere karşı kullanmış. Bir bunu anlattım. Bir de az önceki Twitter haberinde sosyal medyanın geleceğinde aslında Ne var? İzleyicilerimiz geri dönüp bakıp buradan izleyebilirler. Gerçekten içerik ve sponsor anlamında da bize destek olurlarsa çok memnun oluruz. Bakın anlattığımız konular böyle konular.
Evet. Çok teşekkür ederim Elif. Sağ olasın. Çok ilginç bakış açıları getirdin bize.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olasın.